Hepinize selam arkadaşlar. Yepyeni bir lxCity bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bölüm dışı yine çalışmaya devam ediyoruz tabii ki hiç durmadan. Bölüm dışı yaptıklarım malzeme toplamak, arkadaşlara yardım etmek ve depo için şöyle bir alan yaptım. Gayet hoş durdu doğal görünüm amaçlı ve bura yolunu yaptım. Ama bu bölümde depomuzu yapmayacağız. Başka bölümde yaparız ya da bölüm içinde belki yaparım. Ama ondan önce dedim ki depodan önce ben bir otomatik farmları yapayım. Bölüm dışında burayı yaptım. Burayı yapma sebebim ise iksir alanı. İksir alanını göstermeye gerek duymadım. Böyle bir alan yaptım. Hem nether taşlarından kullanarak yani komple nether temalı bir iksir alanımız oldu böyle. Ben de dedim ki bu bölümde şeker kamışı ve şeker kamışı, bambu, karpuz, kabak farmı yapalım. Şeker kamışı ve bambuyu ayrı bir yere, karpuz ve kabağı ayrı bir yere yapacağım. Karpuz ve kabağı burası seçtim ya da şeker kamışını da buraya koyabilirim. Bilmiyorum yani nasıl yapacağım. Ama öncelikle şuraya bir dış görünüş ayarlayalım. Böyle bir alanımız var. Alan olarak burayı seçtim. Onun da tam karşısı, yani şuraya da oraya yine otomatik farm alanı yapacağım. Ama öncelikle şuraya bir alan yapalım. Bir adet hemen şuradan şey yapalım. Crafting table. Crafting table'da bize lazım olacaklar. Birazcık şundan merdiven yapalım. 40 tane yeterli olacaktır. Belki fazla bile gelebilir. Biraz şundan merdiven yapalım ve fence yapalım. Şöyle biraz daha çevirelim. Hız kesmeden hiçbir şekilde burada serimize biz devam ediyoruz. Yani bölüm dışında daha çok çalışıyoruz ama bölüm içinde daha çok böyle otomatik farmları ve yapıları falan göstermek istiyorum. Şöyle bir girişimiz olsun. İçten ve dıştan farklı olacak tabii ki. Böyle olmayacak da. Şimdi şuradan şöyle bir giriş olsa. Şura şöyle olsa. Yani tamamen doğaçlama gittiğimiz için bunları hep kafadan sallayıp öyle yapıyorum. Ekstra olarak neyimiz var? Bunlar var. Bunları da nasıl kullanabiliriz? Dur, şimdi bunları kullanabilmemiz için şöyle bir şey yapalım. Bunları şöyle kullanacağız.
Bakalım nasıl bir tasarım çıkacak. Böyle bir şey oldu şu an. Şuraya da şunlardan koyalım. Dur, pardon, fazla oldu. Şöyle bir girişimiz oldu. Şuradan şöyle iki adet merdiven koysak. Buranın girişi tamamdır. Sonra buraya koyalım. Bir adet buraya koyalım. Ondan sonra jungle koyalım. Şöyle ters bir şekilde jungle koyalım. Ve böyle bir, pardon, fazla oldu. Şöyle yaptık mı değişik bir giriş şekli oldu. Şunların üstüne yok. Bunların üstüne şey koyalım. Fence koyalım. Üstlerine de meşale koyalım. Şöyle. Tamam. Buranın girişi değişik bir şekilde oldu. Biraz da ekleme yapalım jungle şeylerinden. Şöyle. Bunun yanına bir adet tahta koydum. Şöyle. Sonra onun üstüne iki adet koydum. Şöyle 1, 2. Ondan sonra onun üstüne buraya da yapmışım. Şöyle, şöyle oldu mu? Tamamdır. Buralara biraz fence'le süsleyeceğiz. Yine şunun üstüne, şunun üstüne koyalım. Ondan sonra şöyle, şöyle koyalım. Buraya bunlardan koyalım. Bunların üstüne de birer adet bunlardan koyalım. Böyle değişik bir şey oldu. Sonra bir adet bundan, dur. Alistan geldi. Bir adet bundan. Ve bir adet bundan. Şöyle tel.
Bir adet daha ters koyalım. Ondan sonra düz düz. Bakalım nasıl durdu. Vay be, bu kadar beklemiyorum ama güzel oldu. Fena sayılmaz. Sıra geldi üçünü yapmaya. İki için alan açacağız sadece bu kadar. Ondan sonra otomatik farma başlayacağız. İki için ben bir alan açayım. Ondan sonra devam edelim. Arkadaşlar alanımızı açtım. İlk olarak ilk şeyimizi yaptım ben buraya. Yani ilk alanımızı yaptım. Sıra geldi ikinci alana. Onu da tam tersini yapacağım. Böyle bir alan çizdim kendime. Verimli olmasından dolayı biraz büyük yaptım. Yani 14-15 blok uzunluğunda yaptım. Kaç tane bize verecek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane verecek umarım. <laughs> Tabii belli olmaz verimliliği. Tam olarak belli olmuyor. Çünkü ne kadar hızlı büyüdüğüne bağlı ve ben bu spamda ne kadar duracağıma bağlı. Eğer başka yerlerde gezersem, mesela benim spamımda çalışmazsam tabii ki o zaman büyümez. İlla bunun bir yerin burada birinin olması lazım. Yine aynısını buraya çizeceğim. Böyle ilk başta benim çizdim. Çok fazla oldu. Şöyle. Tam burayı şey yapmamışım. Ondan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lan. Yanlış yaptım. Şurası boştu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamamdır. Sonra buraya torpaklarımızı alıyoruz. Torpaklarımızdan şöyle alanımızı yapıyoruz. Torpak kalmadı. Torpak şuradan toplayalım ya. Buraya da otomatik yün farmı gelecek. Bunu belki bölüm dışında yapabilirim. Çünkü otomatik yün farmı ya da farklı bir alanda yapabilirim ama çimen lazım. O yüzden olmaz. Otomatik yün farmını da buraya yapacağım.
Buraya düşecekler. Şöyle alanımızı açalım buraya hemen. Bizim fırınlarda şeyler pişiyor. Killer toplamıştım ben bataklık biyomundan. Tuğla için onlar da pişiyor. Şöyle. Buranın ortası neresi? Buranın ortasını bulmak lazım şimdi de. Şunu alalım bir çevirelim burayı. Kaç blok burada? 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Yani ortası 8 olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burası ne oldu? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Doğru, tamamdır. Buraya da küçük bir depolama sistemi yapabiliriz. Ya da crafting falan koyabiliriz buraya. Crafting'imizi koyalım biz. Yanına da bir adet şey koyarız. Adını unuttum lan. Sıra geldi buranın tavan sistemini yapmaya. Tavan sistemi farklı olacak. Kolay olacak tabii. Bu kadar uğraşmaya gerek yok tavan için. Şunları alalım elimize. Şöyle bir çevirelim. Şöyle bir çevirelim. Oradaki kömürleri almaya gerek yok. Zaten elimizde yeteri kadar fazlalık da var. Onları almaya gerek yok. Abartmayalım o kadar da fazla. Nereden baksan 3 stack 64'lük var. Ben zaten yine bölüm dışı arkadaşa yardım amaçlı ortaklaşarak bir maden yapayım dedim. Yine madenin anasını ağlattım biraz. Fazla oldu. Sıra geldi üst tarafı yapmaya. Üst tarafı da şöyle şunlarla çevirelim. Yeterli olacaktır bizim için. Şöyle. Şuralara da şey koyalım. Buranınki farklı olacak zaten. Şöyle 1 2 1 2 1 2 1 2 olarak koyalım ve yetmedi. Zaten bol taştan bol neyimiz var. Şöyle. Burayı da koyalım. Burası orta. Buralarda huni olacak. Huniyi bağlayacağız buraya. Burayı komple camla kaplarız. Şimdi piston ve gözlemci lazım. Gözlemci mi lazım? Yok. Kızıltaş şey lazım. Meşalesi lazım. Hemen ben onları toparlayayım geleyim. Malzemeleri toparladım. Böyle bir şey yapayım dedim. Böyle bir iç tasarım böyle oldu. Şuralara pistonları yerleştirdim. Üstlerine kızıltaşları bıraktım. Sıra geldi tek bir şey yapmaya tabii ki de. Bunları kapatalım. Buraları da kapatacağız. Gerek yok çünkü. Şöyle. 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 Ve gereken şey bu. Bitti bu kadar. Ondan sonra karpuzumuzu kabağımızı yapacağız. Bu kadar basit. Burayı şey yapacağız. Bunu bir alt kanala almamız lazım. Böyle olunca sular huniye gelecek. Pek sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Bir deneyelim. Kaç bu alan? 7. Ve suyu koyduğumuzda 8 oluyor. Ve direkt şey yapıyor. Tamam, sıkıntı yok. Doğru yapmışız. Bir sıkıntı yok. Tamamdır. Sonra buraya gelelim. Bunu koyalım. Buraya attığı zaman sudan buraya gelecek. Huniye düşecek. Ve huniden de buraya gelecek. Böyle bir şey. Sistem. Sıra geldi burayı yapmaya. Önce pistonları yerleştiriyoruz. Şöyle. Ondan sonra pistonları şuradaki şeylere, kızıl taşlara ekliyoruz. Şöyle. Bir boşluk. Birer boşluk bırakarak hemen şöyle seri seri şekilde. Tamamdır. Ondan sonra bunların üstünü kapatabiliriz. Üstünü kapatalım. Ondan sonra buraya meşalemizi yerleştirmek kalıyor. Bu kadar basit bir farm. Burası karpuz kabak alanı oldu. Sıra geldi şuralara camları yerleştirmeye. Patlıcan gelmiş öyle diyor. Tövbe tövbe. <laughs> Videonun içinde patlıcan reklam yapıyoruz ya. Ama yok ki yani, yapacak bir şey yok. Şey diyemeyiz. O da ekmeğinin peşinde bağırıyor işte. Şöyle. Bunu bir buraya yerleştirelim. Şunu alalım şöyle. Burayı dolduralım. Dışarıda su alalım. Buraya birazcık balık farmı yapmıştım ama iksir alanını buraya yapınca o farmı kaldırdım. Ama tekrardan yapacağım. Bu sefer başka bir yere yapacağım. Arada bir AFK bırakıyorum. Malzeme toplasın diye. Sırf yemek için yapıyoruz artık balık farmını. Yoksa onun harici bir şey için yapılmıyor. Sıra geldi buraya. Burayı da nasıl kapatalım? Burayı da mı camla kaplasak? Burayı da şöyle yapalım. Arasına cam koyalım. Merdivenden açılıyor nasıl olsa. Şöyle gösterelim bunu da.
Ha, bu ters olmuş ama neyse.
Böyle de alınıyor. Şuraya şöyle. Ne yaptım lan ben? Ha, şuraya koymuşum. Yanlışlık var ama diyorum. Şöyle şurayı da şimdi kapatalım. Bundan sonra içini doldurmadık. İçini niye doldurmadık? Yani neyse, içini ben bölüm dışı doldururum. Biz karşıya geçelim. Karşıya da bir gidelim. Güzel bir farmımız oldu bu arada. Karşıya gidelim. Şeker kamışı farm alanı da ayarlayalım. Onu da farklı şekilde yapacağız. Şeker kamışı ve bambu olacak. Ya şeker kamışını sadece kitap ve şey için kullanıyoruz zaten. End'e gideceğiz. Elytra bulmak için tabii Elytra'yı da şeyle kullandığımız için. Neydi lan onun adı? Adını unuttum bak. Ne yaptım lan? Ha, kovayı koymuşum lan diyorum, ne oldu? Elytra'yı uçurmak için fişek kullanıyoruz. Fişek için de tabii ki şey lazım. Barut ve şeker kamışı lazım kağıt için. O yüzden şeker kamışını o yüzden yapacağım. Biraz daha kızıltaş lazım bize. Kızıltaşlar neredeydi? İksir alanına koydum. Aslında malzememiz çok da. Burada daha pişiyor. Aa, burada yok mu lan? Aa, iksir alanı ya. Şöyle gidelim. İksir alanına diyoruz. Biz nereye gidiyoruz? O toplamda 16 tane bizim işimizi görecektir. Şöyle yapalım. Ondan sonra da 8'e 8 yapacağım. Bambuyu da yakıt olarak kullanabilirsin ama bambuya gerek yok ya. Sadece şeker kamışı yapayım ben. Burası depo olacak. Depo alanı için burayı yaptım. Burası güzel oldu lan dışarıdan bakınca. Bayağı hoşuma gitti. Ben buraya bölüm dışı aynı böyle bu şekilde patika yaparım. Sıra geldi onun bu tarafına. Yani tam karşısına bir alan yapalım. Ben malzemeleri toplayayım, devam edelim. Malzemeleri toparladım arkadaşlar. Şu an dışarısı için bizim şeyleri kullandım. Bunun adı neydi? Heh, birik yani tuğlaları kullandım. Şimdi sıra geldi dışarıyı yapmakta ama önce ben bir uyuyayım, sabah olsun. Şurası da karanlık duruyor. Şurayı da bir aydınlatayım. Böyle evimizde daha pişiyor. Burada şeyler var. Killer var. Aldım buradan 4 tane 64'lük. Netherite buldum bu arada. Ben bölüm dışı kazarken bir önceki bölüm dedim mi hatırlamıyorum ama 5 adet buldum. 5 tanesinden de bir tane kazma yaptım. Şimdi şöyle bir dışarıya çıkalım. Ve dışarısı için alan yapalım. Yine bir adet crafting table yapalım şuraya. Şöyle.
Bir tane crafting table. Buraya mı yapsak lan alanı? Burası şöyle olsun bari. Akasya ağaçlarından şey yapalım. Şöyle. Bundan sonra biraz yine merdiven. Şöyle. 12 tane yetmez. Şunun yarısına daha yapalım. 32 tane işimizi görür. Şunları biraz çevirelim. 64 tanesine de bir de akasya merdiveni yapalım. Şimdilik bunu ekleyelim. Dur. Pardon. Bu olmadı. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. İçi böyle olsun. Ondan sonra dışarıda bunlar fazla olmuş sanki. Ama güzel duruyor ya. Sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Dışarı şurayı kazıyım ya. Bu biraz fazla olmuş aynen. Bunları bir iptal edeyim. Buraya akasya şeyi ekleyelim biraz. Şimdi bunu da kırayım. Buraya da bunu ekleyeyim. Sonra böyle böyle yapalım. Buraya da ekleyeyim. Buraya da ekleyeyim. Buraya da dur lan, ters oldu. Buraya da ekleyeyim. Buraya da ekleyeyim. Buraya da ve buraya da ekledik mi tamamdır. Şöyle bir girişi oldu. Ondan sonra ne ekleyelim buralara? Bir adet sana, bir adet sana, bir ortalarına buna, buna ve buna ekleyelim. İçerinin girişi böyle oldu. Dış bir kapı böyle oldu. Ondan sonra tuğlalarla çevirelim burayı bir. Şöyle bir girişi olsun. Buraya da ne yapalım? Şöyle yapalım. Akasya ağaçlarımızı alalım. 1 2 ve 1 2 olarak. Buranın da girişi böyle olsun. 1 2. Tamamdır. Böyle bir giriş oldu. Buranın iç göstergesini acaba şöyle mi yapsak? Elimiz şunları alıyor. Böyle daha iyi. Şöyle ve şöyle. Tamam. Buranın da girişi böyle oldu. Fena sayılmaz. Da üstüne biraz şöyle ekledik mi? Pardon. Fazla oldu. Tamamdır. Böyle bir girişi oldu. Farklı oldu. Güzel oldu. Şunu ekleyelim.
Bir tane de şuraya ekleyelim. Dur lan. O yamuk durdu. Onu düzeltmem lazım. Yoksa bende takıntı olur. Şöyle kıralım şu. Şöyle. Şöyle de yapalım. Tamamdır. Orayı iptal ettim. Yani odaya biri gelince videoyu durdurdum burada. Şöyle şey yapalım. Ve içeriye alanımızı açalım. Ne kadar alan açmamız lazım? Yine aynı karşıdaki gibi bir alan açacağız. Sanki şura biraz olmadı ya. Bunlar olmadı. Merdiven koyayım ben en iyisi bunun yerine. Şu şeylerden koyayım. Yine 2, 3. Düz merdiven işte şöyle. Tamamdır. Burayı da yaptık. Şunu iptal et. Böyle güzel bir girişi oldu. Buranın da fena olmadı yani. Şunu da şöyle.
Yapalım. Ondan sonra içeriye girelim. Şeker kamışı farmımız için ben gerekli alanı açayım. Oradan devam edelim. Gerekli alanımızı açmış bulunmaktayım. Böyle bir alan çizdim. Sıra geldi bu alanı tamamlamakta. Şimdi buraya geldik. Buraya şeker kamışını eksek. Burada bir blok olarak büyürse. Şöyle baktığımda buraya gelse buradan suyla gitse. Yok, gerek yok, dur. Burası şey olacak. Şimdi blok burada olsa, su burada olsa. Su burada koyarız. Buradan da açılır sandık. Güzel, tamam, alanımız belli oldu. Sıra geldi burayı yerleştirmekte. Öncelikle dur, şimdi burası zemin olacaktı. Buraya bir öncelikle şuradan kumlarımız var bizim. Köyden topladığım kumlar var burada. Fazlalık olanları da atayım sandığa. Şunlar mesela fazlalık. Şimdi alayım öncelikle ben. Nereye koyayım? Şurası mesela burası çizelim. Aa, dur. Pardon. Yanlış oldu. Ben şimdi buraya çizeceğim. Peki. Ondan sonra büyüsün olması lazım ya. Burada pistonlar olacak. Bir blok. Da. Aynen tamam. Buraya pistonları dizeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonra buraya geleceğiz. Şeyleri dizeceğiz. Gözlemcilere. Ondan sonra da otomatik olarak çalışacak. Şöyle yapalım. Gözlemcilerimizi alalım. Gözlemciler buraya bakacak şekilde. 1, 2, 3, 4. Sonra elimize kızıl taşları alalım. Şunları şöyle şey yapalım. Aslında kızıl taşları bunları bağlayıp buradan gözlemciye de verebiliriz. Ama ben böyle yapıyorum. Yani tek gözlemciyle de çalıştırabiliriz ama benim yaptığım her zaman bu. Bunu el alışkanlığı, yapacak bir şey yok konuda ama. Yani öyle daha az malzeme kullanırsınız. Masrafsız olursunuz. Ama malzeme sıkıntımız yok. Nasıl olsa. Şöyle yapalım. Burayı da kapatalım şunlarla. Aynısını karşıya da yapacağız. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Tepeye 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Şöyle kıralım burayı. 1, 2, hop hop. Tamamdır. Sıra geldi buraya. Bunları şöyle dizelim. Ondan sonra buraya şeker kamışlarını ekeceğiz. Aynı şeyi buraya da yapacağız.
Şöyle yapalım. Önce pistonları yerleştirelim. 1, 2, 3, 4. Şöyle. Şuradan şuraya geleyim. Bunu böyle kırayım da. Şöyle yapalım. Ara ara laglar giriyor. Tam anlamış değilim niye böyle yapıyor. Bayağı ara ara oluyor. Ama bugün bunu sürekli yaptı. Acaba şanstan hayvanlar falan lag mı yapıyor ondan mı? O da olabiliyor çünkü. Belli olmuyor çünkü bayağı bir hayvanımız var. Onları ben en iyisi keseyim. Bölüm dışı olarak yün farmı ve tavuk şeyini halledebilirim. Onu söyleyeyim yani. Onu da yapmış olurum bu bölümün içinde. Şimdi buraya gelelim. Kuru fasulyenin faydalarına. Şunu bir çevirelim. Ondan sonra buraya gelelim. Pardon. Şöyle bir çevirelim. Koni burada olacak. Buraya da şey bağlayacağız. Sandığı bağlayacağız. Lan. Allah Allah. Lan bu lagın sorunu ne ya? Sorun ne ya bugün? Sandık yapalım. Şöyle 8 tane. Sonra çevirelim. 4 tane çünkü karşıya yapacağız. Buraya yapayım, ondan sonra karşıyı ben hallederim. Şöyle getirelim. Bunun üstüne de bir adet ters merdiveni koyduk mu tamamdır. Buradan da suyu akıtalım. Şöyle. Tamam, burayı da halletmiş bulunmaktayız. Şunları da çevireyim. 1, 2, 3. Biraz bir tane daha lazım. Hemen bir de çevirelim. Şöyle. Şuraya koyalım. Burayı da hallettiğimize göre ben karşıyı halledeyim, devam edelim. Buranın işi de bitti. Şu tavana kaldı sadece. Bu tavanda nasıl yapacağız? Onu da farklı bir şekilde yapacağım tabii ki. Ama öncelikle şu içeriği, onun içeri aydınlığı şöyle yapalım. Ondan sonra camlarımızı yerleştirelim. Şöyle. Tavandan aydınlatmalı da yapabilirim. Çünkü elimizde ışık taşımız da var. Ama burayı tavandan aydınlatmalı yapayım. Aa, kırmasaydım keşke. Dur ben ışık taşı getireyim. Bir de bu tavanı halletmek için şeyleri getireyim. Hemen şuradan gidelim. Ben bu bölüm dışı burayı hallederim. Onda hiçbir şekilde sıkıntı yok. Ben böyle dağınık olması, böyle doğal görünüm olması bayağı hoşuma gidiyor ya. Lan niye ben evin içine girip duruyorum sürekli ya? Alışkanlık olmuş. Şimdi burada bayağı bir ışık taşımız var. Ama bize şöyle 8, yok 9 tane olsun yeterli olacaktır. Sonra almamız gereken bir şey var mı diye düşünüyorum ama yok. Nasıl olsa gerekli malzemeler. Ha, şeker kamışını alacaktık. Şeker kamışı burada. Bir de farm çalışıyor mu çalışmıyor mu ona bakalım. Yanlış bir şey yapmış mıyız? Şöyle tavana. 2, 3. Şuraları kıralım komple. Burası 1, 2, 3. Bir boşluk. 1, 2, 3. Şöyle yapalım. 8 tane yeterli olur işte. Şöyle bir tane çevirsek yeterli. Ne lag giriyor ya. Allah Allah. Lan acaba benim internetimden mi kaynaklı diye düşünüyorum. Ondan da olabilir. Çünkü benim internetim süper bir şey değil maalesef. Şöyle şurayı da yapalım. Sonra şu camları da yerleştirelim. 1, 2, 3, hop hop hoppala. Farm deneyecek lan. Tamam, çalışıyor. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Buraya geliyor malzemelerimiz. Tamam, çok hoş. Ürünümüzde hiçbir şekilde sıkıntı yok. Bu alanımızda böylece yapmış olduk. Şimdi buraya gelelim. Biraz şundan yapalım. Ondan sonra bir tane şey yapacağım. Şöyle. Barrel yani. Neydi lan bunun adı? Türkçesini unuttum. Yani demin kaldım öyle. Varil. Diğerini de karşıya yapacağız. Şimdi burayı birinci katı yapacağım. Karşıya da jungle ormanından yapacağız. Şöyle. Aslında gerek yok ya. Fanteziye gerek yok. Şunları yapalım işte. Şöyle. Hani burası şöyle bir tane ışık taşı atalım. Elimizde fazla kalmış. Tamamdır. Şöyle şunu da koyduk mu? Burası şeker kamışı alanımız. Karşı taraf karpuz kabak alanımız. Karpuz kabağı da Koymayı unuttuk bak. Bunu da şöyle yapalım. Güzel. Şöyle 2 adet meşale koyalım. Buraya lan. Heh, tamam. Geleyim burayı da yapayım ben. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Ama bizde 3 tane karpuz tohumu var. Karpuz tohumu için Göktuğ'un oraya gidip gelmem lazım. Ben bu oraya gidip hemen geleyim. Göktuğ'un oraya gittim geldim. Karpuz tohumlarını aldım. Şimdi şöyle şunları bir ekelim. Ondan sonra şöyle sıra gelelim bal kabaklarına. Bal kabaklarını da yapalım. Videomuzun sonuna gelelim. Dur, şuraya olmayacak. Fazla da olmaz. Şu boşluklara sadece. Şöyle bal kabaklarının tohumu. Şöyle, şöyle ve şöyle. Güzel. Burayı da yaptığımıza göre videomuzun sonuna gelebiliriz arkadaşlar.
Gayet çalışıyor farmlarımız. Doğru bir şekilde yaptık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz sizden ricam kanala abone olmanız. Beğenmediyseniz de canınız sağ olsun. Beğenirseniz de mutlu olmuş olurum. Şimdilik benden bu kadar olsun. Bu bölümde bayağı bir çalıştık. Yani o şeker kamış farmı yaptık. Dışarı alanlarını yaptık. Daha bölüm dışı ben çalışacağım. Tabii size yarım saat falan oldu bu video. Ben büyük ihtimal size bunu hızlandırarak falan 20'ye düşüreceğim. Böyle olacak. Şimdilik benden bu kadar olsun. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.